Merhabalar, ben Ergün Kasapoğlu. Kağıthane Kızılay Hastanesi'nde dahiliye uzmanı olarak görev yapmaktayım. Sizlere şeker hastalığı ile ilgili kısa bilgilendirme videosu paylaşacağız. Şeker hastalığı toplumumuzun yaklaşık %15'ini etkilemektedir. Pandemi olarak da nitelendirebiliriz. Kan şekerinin düzeylerinin yüksek seyretmesiyle kendini ortaya koyar. Pankreasta üretilen insülinin ya vücudumuz iyi bir şekilde kullanamamakta veya tamamen yetersiz olduğu durumlarda ortaya çıkmaktadır. Yapılan tetkiklerimizde açlık kan şekerimiz 126 ve üzeri veya yükleme testimizde 200 ve üzeri tespit edersek ikinci saatte buna şeker olarak nitelendiriyoruz. Belirtiler olarak ağız kuruluğu, sık idrara çıkma, kilo alma veya kilo kaybı gibi belirtiler ortaya sunmaktadır. Tedavisi olarak tipine göre değişiklik arz etmektedir. İnsülin eğer vücutta tamamen yok, tip 1 dediğimiz durumlarında sadece insülin ile tedavi ediyoruz. Bu gençlerimizde sık görülmektedir. Tip 2 dediğimiz durumlarda gerekirse insülin ve ağızdan tablet olarak şeker ilaçları ile bu kan şekerini düzenlemekteyiz. Tip 3 diyebildiğimiz yine gestasyonel gebelerde karşılaştığımız durumlarda da insülinle yardımcı oluyoruz. Sadece tabi tablet, insülin tedavimizin de yoktur. Bunu diyet ve egzersizle de tamamlıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.